Arkadaşlar selamünaleyküm. İncir topladı geldi eşimle çocuklarım. Bunu yukarıya evin üstüne sereceğiz arkadaşlar. Size de göstermek istedim nasıl olduğunu. Şöyle pakırlarla topladılar geldiler. Arkadaşlarım ben böyle başladım. Bu şekil serdim biraz. Eşim de yardım etti. Şöyle. Şu şekil. Dün eşimle çocuklarım topladı geldi bunu. Daha şöyle devam edeceğim ben. Size ara ara böyle çeker gösteririm arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bir bakır daha var. Bir de tekrar aşağıda var. Ben evin üstündeyim arkadaşlar. Böyle kış hazırlıkları arkadaşlarım. Ne yapayım? Böyle biz bestel deriz. Reçel değil, bestel. Böyle kurusunu yaparız. Şu şekilde arkadaşlar kurutacağız bunları. İnşallah yaparken de gösteririm size. Bir de şöyle manzarayı göstereyim size. Burada burası ikinci kat arkadaşlar. Yukarıda ama badem ağacı o kadar büyümüş. Şöyle yukarıdan aşağıyı göstereyim size. Benim ineklerim aşağıda. <clears throat> Şöyle. Burada ceviz ağacı var. Şurası tepe. Böyle işte nasıl diyeyim? Bizim evin bir tarafı iki kat görüküyor. Bir tarafı tek kattan biraz daha yüksek. Arka taraf yokuca gittiği için. Şöyle. Şurada da amcam incir topluyor. Şöyle evin eski bacalarından var. Dün beni götürmediler tarlaya. Biz toplar geliriz dedi çocuklarım. Bugün de ben seriyorum işte arkadaşlar.
Ellerime eldiven giymiştim arkadaşlar. Eldivenler yapış yapış oldu. Hareket edemedim. O yüzden elimle devam ediyorum şu an. Şöyle. Şöyle ayırıyorum. Şu şekil. Şöyle arkadaşlar. Eşim yardım edecekti ama onun da traktör bozuldu biraz. Bazı işleri var. Onu tamire götürdü. Oğlum suya gitti. Sabah iş paylaşımı yaptık arkadaşlar. Kızım market bekliyor şu an. Arkadaşlar serdim, bitirdim. Çekerken telefonumun pili ısındı. Kendi kendine kapanmış, haberim olmamış. Şöyle arkadaşlar. Altına tahta koydum, üstüne bez koydum. Şu şekilde 2-3 gün bu şekil günleyecek arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıyı cızdım. Böyle açtım bu şekil. Aşağıya geldim. Orada da bir pakır vardı. Onu da buraya sereceğim. Şöyle. Şu şekil bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Beğen tuşuna basarsanız da sevinirim. Şöyle arkadaşlarım. Biraz da şöyle bütün bütün kurutacağım sonra.
Ben öyle seviyorum bütün. Hani ipe çiziyorlar. İpte oluyor ya öyle. Kuruduktan sonra tabii, kuruduktan sonra çiziyorlar. Şu tepelerini alıyorum. Şöyle az kaldı. Burası kaldı sadece. Şöyle. Bunu toplaması zor olur arkadaşlar. Hem kolay hem zor olur. Çok kaşındırır. Aynı bamyayı toplarken kaşınırsın ya, aynı o şekilde yakar böyle. Hemen toplayıp duşa girmek lazım. Dün çocuklarımın ellerini kabartmış. Yandım anne diyor kız. Ben gideyim dedim. Ben gideceğim dedi o. Oğlan dedi ben gideceğim dedi. İyi gelsin gelin hadi dedim onlara. Ama kaşındırmış. Bunun bestelini de seviyorlar. Reçeli de güzel olur. Aynı akşamdan ıslarız şekerli suya. Hani ıslarız dediğim şekerli su koyar, şeker koyarız. Sabaha sulanır. Aynı normal reçel yaptığımız gibi yaparız. Çok güzel olur. Hani ben bütün yapıyorum mesela. Kendisi biraz eriyor o zaman da.